Ay kızı adın hayaldir, hoş bakışın yamandır. Çaldın garip kalbimi, ben sana hayrandır. Geline vah geline, hayalin silinip gide. Şirin şirin danışır, kurban olam diline. Ben sana hayrandır. Hayalimizde beyaz atlı bir prens, bahtımıza çıktı külüstür, bir de Mercedes. Kınasız duvaksız düğün, bırakmadı heves. Bize hep ithal gelin derler, ithal damat derler, bize Almancı derler ya da Ausländer. Oysa beyaz atlı prensiz biz, gönüllerin prensesiyiz biz. Ay kızı adın hayaldir, hoş bakışın yamandır. Çaldın garip kalbimi, ben sana hayrandır. Geline vah geline, hayalin silinip gide. Şirin şirin danışır, kurban olam diline. Ben sana hayrandır. 40 yıldır geçip geldik bu yollardan Almanya'ya. Acıları azaltıp umuttan mutluluğa. Sonunda çevirdik gurbeti sılaya. Bize Almancı derler ya da Ausländer. Biz artık gurbetçi değiliz. Yine de gurbetçi derler. Gurbetçi, gurbetçi. Oysa insanız biz. İnsanız biz.
Evet Hacı, evdeyim. Anlamadılar değil mi ajansta olmadığımı? He, iyi iyi. Kim? TV'ciler mi? He, geldiler geldiler. Ayarlayıp gittiler. Biraz pahalı gibi oldu ama ne yapalım? Sülü kahve köşelerinde telef oluyordu maç izlemek için. Bundan sonra dizlerim ucunda maçı izleyerek geçirir.
Kahvedekiler de dizinin dibine kıvrılırsa hiç şaşırma güzelim.
Asla dizlerim ucunda sadece Sülü için yer var hayatım. Aa, ahu. Neyse, Sülü'nün eve girme belirtileri bunlar, sonra yine konuşuruz hayatım. Hadi öp.
Uf. Uf. Ya ne kapısın sen ya? Evin babası geliyor, yaptığınız şeye bakın ya. Oğlum hırsıza zorlanacaksınız, açılmayacaksınız. Yemin ediyorum, şerefime diyorum. Bir daha aynı şeyi yapın, söker kapının önüne koyarım size ha.
Sülü, Allah muhabbetini artırsın anahtarlarla.
Be karıcığım, senin bu saatte ne işin var hayatım? Ofiste olman gerekmiyor mu güzelim?
Vallahi bizim patronların önemli bir dava için Berlin'e uçmaları gerekiyordu. Ben de fırsat bu fırsat deyip erkenden eve geldim ama görüyorum ki ben evde yokken sen malı cidden götürüyorsun ha.
Önemli bir şey yok hayatım ya.
Bugün tun fişli pizza var döner yerine. Aman baba duymasın ha. İtalyanlara para kaptırdım diye canımı okur valla.
Ya hayatım lütfen şu yediklerine biraz dikkatli ol yani. Ben tombalak koca falan istemiyorum. Hem bak beni dinle, sana çok güzel bir sürprizim var kocacığım.
Ne sürprizi ya? Bayram değil, seyran değil.
Manyak bir şey ama Sülo.
Bırak gizem yapmayı ya. Yoksa baba mı oluyorum?
Babayı alıyorsun.
Bedensel olarak çok iyiyiz ama zaten psikolojik olarak çok hazır değilim çocuk olayına.
Ya hayatım biraz sonra bodrum kata indiğinde sürprizi göreceksin. Ama bana bir konuda söz vermen lazım tabii ki.
Karıcığım amma gizem yaptın ya. Vallahi gören de aklı ikisi de falan oynuyoruz zanneder ha.
Ya aşkım hem şu kapakları yani dolap kapaklarını açıp kapamadan önce şu hardallı mayonezi ketçapla ellerini yıkasan diyorum ya.
Sen ciddi ciddi sürprizden bahsediyorsun.
Evet.
Ben sürpriz için biliyorsun ellerimi de yıkarım. Ortalığı da toparlarım. Seni de öperim. Sürprize doğru ilerleyelim sürpriz. Kaçma ulan. Karıcığım. Bu ne ya? Oo, şimdi can evimden vurdun beni karıcığım. Seviyorum seni ya. Hayatım ne yaptın sen ya? Oy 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 oy. Cırlap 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 cırlap. Karıcığım beni can evimden vurdun. Ömrümce böyle bir hediye almadım ya. Yemin ediyorum 1970'lerden sonra gelmiş en iyi filosun. Sevgilim mahvettin beni ya. Bu ne? Karıcığım bu ne ya? Bunların hepsini öğrenmek zorunda mıyım?
Hayır aşkım ezberlemene gerek yok. Her şey ayarlı. Yalnızca bir düğmeye basacaksın. Her şey tamam. İşte olay bu.
Harikasın karıcığım. Oh. Oh.
Yalnızca seninle konuşmamız gereken bazı noktalar var aşkım.
Karıcığım dur bir saniye ya. Konuştuk ya her şeyi seninle. Eller bundan sonra pırıl pırıl. Evin hiçbir yerinde parmak izi görmeyeceksin. Ama şimdi olan yankılarını almak için bir canlı bağlantısı yapalım sevgilim. Alo. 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 Cingöz. Koçum benim. Dur bir saniye, çekmiyor buradan. Dur bir saniye dur. Cingöz. Koçum duyuyor musun beni? Ha?
Ha, koçum sesin var.
Bak.
Davul geliyor ama duydum.
Bak. Cingöz'üm bana bak. Ne haber, iyi misin?
Aradın iyi oldu be abi ya. <laughs> Ben mi? Çok güzel konuya temas ettin. Ne yapacağım abi? İş yapıyorum. Bu sefer hıyarlarla iş yapıyorum. <laughs> He, bil bakayım neredeyim? Tabii bilemem canım.
Şirketin makam arabasında yarım ton uyarlan abi Leverkusen'a doğru yol aldım.
Yapma ya.
Arkamda yarım ton hıyar artı bir. <laughs>
Şu anda Probezeit'te.
Probazayt biter bitmez abi. Seninle kolegeyiz. Yaptın bu işi helal olsun desene.
Het koçum benim be. Ulan bana bak Cingöz. Bana bak, kaptın herhalde işi ha bu sefer. Helal olsun. Şşt, Cingöz dinle beni dinle. Bu akşam sence Fener maçını nerede seyredeceğiz?
Sorduğun soruda hiç anlam var mı elin ayağını öpeyim ya? Nerede olacak abi ya? Her zamanki gibi Cemil abinin mekanında he, kahvede.
He. O psikopat bakışları var ya. He. Onun eşliğinde oturup bakarız işte. Adam zorunlu koydu. Neymiş bütün maçları bizim kahvede bakacaksınız diye. Zor tuttu bizi canım ya.
Tırırt. Hayır koçum, bilemedin. Yanlış cevap.
Yoksa yeni bir kahve mi keşfettin gene? He. Dur bakayım tahmin edeyim. He. Yoksa sen aldın mı sonunda futbol tefayı he? Hadi hadi. Helal olsun be, aldın ha. Kaçlı mı? Bundesliga var mı? Yapma be abi. Arana Süper Liga. Süpersin be abi. Aa şimdi burada sevindirik oldum ha. Gerçekten.
Ya böyle yenge kızmadı mı bu işte?
<laughs> Adına çok sevindim abi. De. Cemil abi ne diyeceğiz be abi?
Pass auf, das ist Cemil abi.
Ya Cemil abi. Yok abi, Cemil abi beni sever ya. Beni ekstra sever hatta. Bana gönlünü yapacaktır. Bana bak Cingöz. Oğlum bu TV paketi değil. Bomba paketi, bomba.
Wow, kaza.
Aleti göreceksin. Cirlop. Yemin ediyorum her erkeğin sahip olması gerek kardeşim böyle bir TV paketine.
Sülo, ne yaptığını sanıyorsun sen orada?
Bana bak Cingöz. Yengen yemeği hazırlamış. Beni içeriden çağırıyor. Bana bak, akşam arkadaşları kapıp geliyorsun, tamam mı? Manyak bir maç olacak. Hadi öptüm seni. Hadi görüşürüz. Çüz çüz. Çüz çüz. Çüz çüz çüz.
Abo. Karım illedi. Ne olacak zaten? Bir boktan avladı yok mu?
Scheiße, ya.
Ja, was ist das?
Ja, war ihre Acker.
Sülo ne oluyor orada? Ya bir de gazeteye ilan verseydin. Arkadaşları kap gel, deli maç olacak bu akşam. Bak bu akşam deli bir şey olacaksa bu maçınız değil, ben deli olacağım ya.
Karıcığım sakinleş ya. Niye hemen ambiyansı bozuyorsun? Olayı bir anla, bir kavra.
Yani bak Suli, ben bu Futbol TV'yi sana niçin aldım? Ha, biliyor musun? Ben istedim diye. Ama ben niçin istedim bunu? Artık Sülo kahve köşelerinde maçı değil, evinde izlesin diye ya. Ama sen ne yapıyorsun? Bütün kahvedekilerini evin içine topluyorsun ya. Oldu olacak Cemil abiyi de çağırın da çaylarınız demlensin, servis yapılsın. Ha. Kapıda da pazulu adamları bekler de ambiyans tam olur.
Ya karıcığım sen de amma celallendin ya. Ben evde futbol maçını arkadaşlarımla böyle keyif içerisinde seyredeceksem ne yapayım ben onu ya? Sen böyle saçma fikirlere nereden geliyorsun ya? Aa, başımıza diktatör mü oldun ne ya? Aa.
Evet, aynen Sülo.
Yani bu aletin aylık ödemeleri benim kontomdan kesildiği müddetçe diktatör de benim, padişah da benim. Durum apaçık ortada. Kuralları ben koyacağım. Ama paşa gönlüm bilir tabii ki. İptal de ettirebilirim de.
Nein canım, tabii ki. Sevgilim, tabii ki aletin kontrolü sende olmalı, alet senin. Ama lütfen maçları da arkadaşlarıma seyretmeme izin ver. Buna Alman hükümeti bile karışamaz. Nereden geliyorsun böyle saçma fikirleri anlamadım ya.
Ya konuşma ya Süle ya. Arkadaşım dediklerinde bir şeye benzeseler bari. İpini uçkunu koparan seni bulmuşlar.
Bak bak şimdi bir saniye orada dur. Arkadaşlarımın için böyle konuşacaksan olmuyor. Çok ayıp ediyorsun. Arkadaşlarıma laf söylüyorsun. Bir tanesi senin kardeşin ya. Allah Allah. Ayhan bak mesela benden sonra firmadaki en iyi eleman. Ve benden sonra yine firmada en iyi şoför. Bak patron adamı ne dedi? Bravo size dedi. Ayhan kıvraklaştı. Süper oldu. Tebrik ediyorum dedi. Ha tamam, Cingöz biraz puştur. Aklı sadece puşla işler. Ama zehir gibi adamdır. Yemin ediyorum. Yani şimdi Alman hükümeti onu ilkokula verse bütün pizza testlerine çıtır çıtır yer geçer.
Pisa testi onun adı. Und das ist nicht essbar. He, Cingöz de fare zehri gibi adam.
Neyse ne. Bak geçenlerde internette bütün soruları cevaplandırmış. Tek başına bütün diyorum, bütün Almanya'daki yabancıların seviyelerini yükseltir tek başına. Cin gibi adam ya, ben çok seviyorum. Hem artık onun bir işi var. Beni aradı. Yani ona benzer bir şeyler söyledi. Gibi. İşim var gibi bir şey dedi. Alo koçum. Alo Ayhan. Eh yavrum. Bizim evdeki sportif faaliyetlerden tüm köylünün haberi olmuş bakıyorum. <laughs> Koçum benim. Tabii tabii merak etme. Koltuğun hazır. Biraz televizyon arkasında ama olsun, sen Beşiktaşlısın. <laughs> Dengesiz uçurtma.
Alo, alo enişte bırak geyiği şimdi ya.
Moruk başım belada ya. Sorma başıma neler geldi. Cingöz anamı ağlattı bugün. Patron aradı mı moruk seni patron ya? Entschuldigen Sie bitte.
Ayhan sakin ol ya. Bir dur ya. Ne oluyor? Şşt, bana bak. Patrona bir şey mi oldu yoksa?
Kolay bildiğin gibi değil ya. Elimi bantladı. Ağzımı bantladı.
Firmanın arabasını kaçırdı. Kaç defa girip veremediği şu ehliyet sınavı var ya. Onun için yapmış şeytan ya.
Yolda bir de kaza yaptı bu. Ausländerbehörde müdürünün eşinin arabasına vurdu karşı. Şimdi kadınla orada polisi bekliyoruz ya. Devam. Irak'a mit 2 Kilo Uranium. Ganz bestimmt. Ganz bestimmt. Sülo bak.
Cingöz var ya, o bitti artık, tamam mı? O abi yaşamıyor.
O adam ölmüş bilin ya. Leşini sereceğim o adamın. Ailesine şimdiden haber verin. Mezarını oldukça derin kazsınlar, tamam mı Sülo ya?
Alo Ayhan. Bana bak, akşam akşam demli çayın yanında Viagra mı içtin? Allah Allah, fantazi mi yapıyorsun, ne yapıyorsun ya? Alo. Hay aksi ya, kapandı ya.
Sülo ne oluyor orada?
Ya ben de anlamadım ya. Bugün herkese bir şeyler olmuş ya. Araba, yol, kelepçe, Ausländerbehörde'nin güzel alımlı karısı.
Wow, bunlar Ayhan'dan sonra arta kelimelerse durum hiç de hayra alamet değil Sülo.
Allah Allah, fantazi mi yapıyor? Ben de anlamadım vallahi bir şey.
Bugün millete ne oldu? Dur Cingöz'ü arayayım bakayım bir ya.
Bu telefon artık Cingöz Recai Kibar'a ait değildir. Hiç de ait olmamıştır. Her Kibar bugün Leverkusen civarında görülmemiştir. Hiç görülmemiştir. Görülmemekle birlikte her türlü hizmetimize açıktır. Lan oğlum Sülo, eğer sen bak ben sana geçen hafta bir CD vermiştim. Onu bana acil yerinden getir. Acayip şekilde lazım. Hadi yavrum, hadi canım, hadi.
<laughs> Allah Allah. Bugün ne oluyor millete ya? Bugün öğlen aradığımda Probusite işe girdim dedi ya bana.
Ne işiymiş bu? Ne anlattı tam olarak Cingöz sana?
Vallahi tam hatırlamıyorum detayları ama şirketin makam arabasıyla, içinde yarım ton hıyarla, Leverkusen'e doğru, gıcık Alman yağmuru eşliğinde kaderine doğru yol alıyorum falan gibi bir şeyler saçmaladı. Ne oluyor bu millete? Neyse hayatım ben de kalkayım ortamı hazırlayayım.
Boşuna hiç zahmet etme Sülo. Ortam falan olmayacak.
Karıcığım olur, her şey çok güzel olur. Karıcığım benim süper olur.
Hayır, ortam falan olmayacak, arkadaşların olmayacak, kahve hiç olmayacak.
Olur inşallah olur hayatım, Allah'ın izniyle her şey olur. Hı.
O iş olmaz Sülo.
Filo aşkım. Şimdi hiçbir delikanlı bünye evde odun gibi oturup tek başına maçı böyle seyretmez ya. Bunu hiçbir bünye kaldırmaz ya.
Yok aşkım, ben her hafta sonumu bu tiplerle geçirmek istemiyorum açıkçası.
Ama karıcığım vallahi taşkınlık olmayacak. Oturacağız böyle maçı seyredeceğiz. Gol olduğunda gol diyeceğiz. Olup bitecek hayatım ya. Canım benim.
Ah Sülo, nasıl inansam bu tüm anlattıklarına senin ya?
İnanma hayatım, emin ol, emin. Ya zaten burada insanlar gurbetçiyiz. Bir tek şu maçlarla ülkemizi hatırlıyoruz. Sen de bir şans da bize ver ya.
Ya Sülo, şu aleti de pis işlerine alet ettin ya, artık ne diyeyim ben sana ya?
Ne olursun karıcığım benim. Olur de hayatım. Her şey senin de. Yapın de, edin de. Sana da bu yakışır ya. Güzel karım benim.
Ya aşkım unuttun mu? Hem babamlara gideceğiz demiştim sana ya.
Ya bu akşamki maç çok önemli ya. Karıcığım, bu akşam maçtan hemen sonra romantik, mega çılgın bir akşam olacak. Çıldırıyorum, deliriyorum. Sadece sen ve ben.
Aşkım bunu ben de çok istiyorum ama babamlara ayıp olacak ya. Türkan ablam da...
Yenmez o kurabiyeler be. Evet. Şimdi Asmalı Konak. Çok romantik. Evet. Selvi boylum, al yazmalım.
Ne arıyorsun sen orada Süli?
Karıcığım, sevgilim, aşkım, sana acayip bir sürprizim var. Selvi boylum.
Güzelim. <laughs> Al yazmalım.
Ay, kaç zamandır ben hep bunu izlemek istemiştim. Sülü çok tatlısın sen ya.
Sevgi emek ister aşko. Özveri ister.
Yine vurdun beni zayıf noktamdan. Neyse ben babamlara gelemeyeceğimizi söyleyeyim. Bu arada ben de hazırlanayım hayatım.
Evet sevgilim, git ve hazırlan.
Maç işi ne olacak peki Sülü? Ab nächsten Woche ha.
Sevgi emek ister aşkım, özveri ister.
Vanilya kokulu parfümü mü kullansam acaba?
Acaba aşure kokulu olanını mı kullansan?
Seni.
Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Gönülleri coşturur. Nah coşturur. Ben kameraman mıyım, çaycı mıyım, ne oldum bellisiz ya. Şu hale bak ya.
Tabii coşturmaz Önder. O sesle böyle şarkı olmaz, gözünü seveyim, Allah'ını seveyim.
Hoca bir tane Ferden söyle dinleyek ya.
Ya işte adam.
Söyle bir Ferden dinleyek hadi. Hadi bakalım.
Bir sevdiğin varsa ne olur söyle, korkma söyle, söyle, söyle. Giderim bu diyardan, merak etme sen, merak etme sen.
Lan oğlum, bir çuval inciri bok ettiniz oğlum ya. Mahvettiniz ya. İlle başınızda ben mi olacağım ya? Tövbe yarabbim. Bir de tek başınıza iş yapın yavrum ya. Bu işe ben para basmışım. He. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Aleykümselam gençler. Ne oluyor ya buralar böyle bomboş? Zombileşmiş. Yoksa Türkiye Avrupa Birliği'ne falan girdi haberimiz mi yok ya? Hafız, insan bir selam verir ya, Allah'ın selamından bizden esirgiyor. Önder ne iş ya, bu millet nerede?
Hoş geldin.
Bu, hoş bulduk, hoş bulduk. Cemil Türkoğlu ve çetesi nerede oğlum? Her geldiğimde doluydu buralara, maçlara falan bakıyorlardı, güzelce seyrediyorlardı. Hayret bir şey.
Duymadın galiba, bugün herkes fry takılıyor.
Prime takılıyor.
Ya.
Ya Prime deme, ben böyle bir şey anlamam. Şunu adam akıllı baştan sona kadar bir anlat ya. Şöyle başı sonu belli olan tekstler.
Ya Cemil abi bu sabah en sadık adam.
Bir saniye. Lan oğlum rahatsız edip durmayın. Geleceğim akşama işte. Halledeceğiz. Allah Allah, her şey için rahatsız ediyorlar ya. Nereye gitmiş?
Konuşabilir miyim?
Tabii konuşabilirsin gönderim.
Cemil abi bu sabah en sadık adamlarını alıp Gütgingen'e doğru gitti.
<laughs> Nengen nengen.
Ya götürmeli götürmeli bir şey işte ya.
Allah belanı versin. Oğlum bak. Göttingen, Göttingen. Artık şunu öğren.
Yavaş yavaş.
Ha, Almanca bu. Öyle kolay değil.
Birden olmuyor biliyorsun.
Tabii öğreneceksin, ithalsın ama ya biraz başarı göstereceksin. Ne işi varmış Cemil abinin böyle spekülatif anlam taşıyan şehirde? Normal şartlar altında Göttingen Cemil abi. Hiç uyacak şey mi? <laughs> Tuhaf bir şey ya.
Vallahi ziyaretini ayrıntılarını fazla bilmiyorum ama söylediği kadarıyla geri döndüğünde bu şehir ve bu yaşadığı yer kendisi için fazla bir şey anlam ifade etmeyecekmiş. Öyle dedi yani.
Olur böyle şey canım. Vatan sağ olsun.
Yani.
Cemil abinin bir bildiği vardır. Gitmişse gitmiştir. Normal şartlar altında Cemil abi öyle yaş tahtanın üstüne de basmaz. Aynı benim gibidir yani. Dikkatlidir. Çok dikkatlidir. İşi bitiren insanlardan tabii en azından.
Aynen.
Olur böyle şeyler. De bu devamsızlık olayına ne diyecek ya? Kimse yok oğlum. Viran olmuş buralar ya.
Her şey yolunda. Hasılat tamam. Hani sen de buradayken o 3 çayın parasını versen diyorum.
Yavaş lan laksam. Gelme öyle üstüme ya. Daha yeni girdik içeri hemen hasılat masılat. Ne bu böyle lan? Şu utanmıyor musun oğlum benim gibi bir Arbeitslose'dan para istemeye? Arbeitslosluqla bitmiyor. Kronik oldum. Çalışamıyorum artık. Ey gidi günler.
Sakin ol ya, ben veririm baba ya.
Şu yok yok öyle yok. Şu kahvenin bugüne bugün sosyal ve politik bir yönü vardı oğlum. Onu da ezip geçtim. Yeri gelince demokrasi, insan hakları. Nerede?
Ya sakin ol, ben veririm ya. 3 çay değil mi ya?
Koçum benim be. Bak işte ben buna dayanışma derim. Ben buna arkadaşlık derim. Ha sen ödemişsin, ha sen ödemişsin. Hep aynı mesele yani. Koçum benim be. Bu konular aslında hiç tartışmaya gerek yoktur.
Sakin ol ya. Hiç gerek yok ya.
Hemen başka konuya atlayalım.
Atlayalım.
Galatasaray ne yapıyor bu sene?
Kesin bu sene şampiyonuz.
Vallahi de.
Evet.
Lan siz var ya diyesiniz ha. Yedirdiniz o şekerli kayısıları değil mi?
Ya affeder miyiz?
Çok güzel. Bu da geçmiş ya. Hafız. Yeter artık ya. Bütün harfleri yedin artık. Ver de bir de bize okuyalım.
Bitiremek daha Cingöz, kör müsün?
Hafıza kardeşim. Sana bak ne güzel hayatımdan olduğu bir gazete vereyim.
Manyağı.
Bak güzel canavar gibi oku ya.
Allah'ını sen. Koskoca kahvede bula bula bunu mu buldun? Lan bunu ben tramvayda...
Batsın bu dünya, bitsin bu rüya.
Al işte gel de içme.
Ağlatıp da gülene yazıklar olsun.
Alo ablacığım.
Filizciğim.
Ablam ne yapıyorsun?
İşten geldim, yorgunum, oturuyorum. Gerçi bir sürü işim var ama hiçbirini de yapasım gelmiyor.
Ay abla ne yapayım Sülo'ya maç şeyi aldım, o televizyon program, televizyon receiver'sını. Adam kahvelerden kurtulsun istedim, ne yaptı bu sefer, gittik bütün kahveyi eve taşıyacak, biraz sonra maç izlemeye geleceklermiş.
Yani dediğini yaptın, aldın. Ay kızım ben sana söyledim, der Schuss geht nach hinten los. Büyük söz dinlemedin ama.
Peki bizim kerata Ayhan da gelmeyi düşünüyor mu?
Gelecek abla, kambersiz düğün olur mu?
Ha.
Hem şu çocuk ikide bir beni evlendirin evlendirin deyip mırıldanıp duruyor. Yani başımıza kalacak abla, haberin olsun.
Ne yapacağız vallahi benim hiçbir fikrim yok. Senin herhangi bir fikrin var mı?
Ya abla hani babam şu hayal mi rüya mı rüya mı hayal mi diye. Gidip onu isteyelim ya.
Tamam da güzelim, benim duyduğum kadarıyla eğer yanlışım yoksa.
Onun kızı ya da kızları Türkiye'de değil miydi?
Vallahi bir tanesi Türkiye'de olacaktı ama artık burada olanın bir tanesini isteyelim abla. Kurtulalım şundan.
Artık hayırlısı diyeceğiz. Bakacağız.
Tamam ablacığım, ben de hazırlık yapıyorum. Şunlara yemek falan hazırlayacağım ya. Üf be abla. Tamam sonra konuşuruz, tamam mı abişko?
Tamam canım, hadi öpüyorum seni.
Hadi öptüm.
Bye.
Hadi bay bay.
Ayhan bugün buralara falan <laughs> geldi mi?
Ya Ayhan'ı biliyorsun. Ayhan buralar durum hiç iyi değil.
Çok hayırsız ya. Bildiğin gibi değil.
Akşam oldu, kuşlar döndü yuvaya.
Lan oğlum bir sus ya. Hemen coşma ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Sen gittin de dönmüyorsun sılaya.
Lan oğlum sağır mısın? Sus dedik lan.
Hayırsız, hayırsız.
Coşma oğlum, bir coşma, sus, bir şey konuşuyoruz burada ya. İçine etme işin. Bir şey zoru yok burada. Ne olacak bu oğlanın hali ya? Ne oluyor? Nasıl oluyor? Anlamıyorum, anlat bir dinleyeyim hele ya.
Ya kayınbabam biliyorsun cimrinin teki.
He.
Evlendirmek istemiyor. O da evleneceğim diyor. Şaşırdık kaldık, ortada kaldık.
Gene mi şu evlilik meselesi?
Aynen.
Ben size 50 defa söyledim, ben bu işi hallederim.
Nasıl olacak bu iş?
Nasıl olacak diye sorduğun soruda hiç anlam var mı Allah'ın sen? Bir düşünsene, bir düşün şöyle. Bekir Ağa bozuk döner satmıyor mu böyle? Ziyan olmasın diye millete satmıyor mu?
Kralını satıyor.
İşte oradan yakalayacağız. <laughs> Şantaj yapacağız, şantaj.
Ha.
Şantaj.
Bak ne diyorum, gizlemiyorum. Sensiz yaşamak zor geliyor bana. Seni seviyorum, seviyorum.
Lan oğlum yeter sus ya, bir başladın mı da bitmek bilmiyor ya. Oğlum meşhur olmak istiyorsun burada ya. Şunun ağzını zanklayın maklayın, her konuma giriyor ya. Mahvettin beni ya. Nerede kalmıştık ha? Açıkçası ne yapacağız abicim açıkçası? Ya kızı verirsin ya da bozuk dönerden yanarsın.
Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım. Kavurur ateşin seni de, beni de belalım.
Gider lan.
Ya ablacığım, ben bu muşmula suratlı ihtiyarı anlamıyorum. Adamın Fevzi Çanıklar'la anlaşması mı var yoksa Alman devletine komplo mu kuruyor anlamadım. İnsanlar döneri löp löp götürüyor, sonra löpür löpür dökülüyorlar. Allah senin cezanı verecek Bekir ağa.
Lan oğlum çırak, kendi işine bak sen, Merheimer Hastanesi'nden kaçmış gibi pıtır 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 edip tutma. Hem nesi varmış bu dönerin bak. Oh, mis gibi de kokuyor. Değil mi hanımefendi?
Ya Bekir abi, Adolf gibi adamsın ya. Elinden gelse Amerika'ya şube açar, kimya imha silah üretirsin ya.
Lan oğlum ne diyorsun lan sen? Hem görmedin mi sen onu? Ne kadar ekmek arasına et dolduruyorsun sen ha? Batıracak mı ben oğlum? Kafayı mı yedin sen he? Hayır hanımefendi ondan değil de fazla et dönerin tadını bozuyor. İşine bak, işine bak.
Ya Bekir abi, bol kepçe koyuyorum ki sen bir an önce milli mücadelene ulaşasın diye.
Vallahi yeter artık ettiğin. Bak bir gün kelleni tövbe estağfurullah.
Ya yapma Bekir abi, benim ya. Döner yaptığın eşek eti değilim ya.
Vay Ayhan ya. Bak sen şu işe ya. Cingöz senin arabayı çarptı ha?
Abi galyana getirdi. Tonga'ya düşürdü beni ya. Şiddet kullandı abi. Biliyorsun benim şiddete karşı bir zaafım var. Vallahi direnemedim, direnemedim bir türlü ya.
Ne adam ya. Vallahi iyi kurtulmuşsun ha. Yemin ediyorum. Şimdi Köln polisi teröristleri mi arıyor bombalı?
Ne yapayım moruk? Başka çarem mi vardı? O an olaya bir şekilde müdahale etmek zorunda kaldım ya. Allah'tan kadınla anlaşabildik. Bu değil de moruk. İnşallah Veysel abi bu olaydan haberdar olmaz moruk ya. Finanzamt'tan sonra en fazla polisten tırsıyor adam ya. Ulan Cingöz, ulan Cingöz, dertsiz başımı derde soktum be. İt gibi buraya gelince başına gelecekleri biliyor. Benden korktu, benden tırsıyor.
Sakin ol abi ya, sakin ol. Şiddet yok. Şiddet yok. Sakin ol.
Şiddet mi görecek o?
Sülo, kankaların.
Sakin ol, tamam. Sakin sakin.
Ya yer yarılsa da dibine girsem ya.
Hallederiz. Sakin ol abi. Geliyorum.
Ulan polis mi geliyor şuradan ne? Vallahi iki araba lan hem de.
Yandım anam.
Benimle uğraşıp duruyor böyle. Çok şakacıdır, çok. Hem dediğim gibi yeşil salata koydu muydu size? He?
Koyduk kadar.
Ha, bir tane de yeşil salata şöyle koyalım. Bakın hanımefendi mutlaka mutlaka ama bu yeşil salatadan bol bol yiyin. Oldu mu?
Teşekkür ederim.
Ha, ben de çok yiyorum, ben de çok yiyorum bak.
Ay kızı adın hayaldir, hoş bakışın yamandır. Çaldın garip kalbimi, ben sana hayrandır. Geline bak geline, hayalin silinip gide. Şirin şirin danışır, kurban olam diline. Ben sana hayrandır.
Hayalimizde beyaz atlı bir prens. Bahtımıza çıktı külüstür bir de Mercedes. Kınasız duvaksız düğün bırakmadı heves. Bize hep ithal gelin derler, ithal damat derler, bize Almancı derler ya da Ausländer. Oysa beyaz atlı prensiz biz, gönüllerin prensesiyiz biz.